5 yetmezse 5'i de yazılır. Öyle değil mi? Yani ben kadar yanınızdayım. Yani geçmiş olsun da bana da geçmiş olsun o zaman. Ben de yanınızdayım. O an söylemek istediğimi anladınız ne söylemek istiyorum.
Allah
Ama yani böyle bir şey olamaz.
Kadir Bey, Allah size de kolaylık versin.
Kesinlikle.
5 yıl var. Bilemiyorum.
Ama bu 5 yıl sahipler verir mi bilemiyorum.
Abi Bey biraz sarstın ama bilmiyorum ama.
Yani bana kalırsa bu kadar üzerlerini bilemiyorum yani.
O zaman bilmiyorum.
Şimdi benim tek sorunum o yoksa
Allah sağlık hoşluk versin.
belki o gün gördünüz yani gündem maddelerin hepsi Faruk'u ilgilenenler. Bunlar hep Faruk'un zamanında satılıyor. Çok samimi söylüyorum bunları. Yani burayı Faruk sattı, burayı Faruk sattı. Söyledim yani. Timur sattı, tamam satmıştır. Yani.
Bunlar adamın şeyleri, evrakları. Resim olarak göster. Zabıt varakası var. Bir de en son Cuma günü, geçen hafta Cuma günü göndermiş olduğu zabıtalarla tuttuğu tutanak. Pazartesi günü saat 4'e, yani bugün tarihli, akşam saat 4'e de süre veriyor. Eğer ruhsatı almazsa kolluk kuvvetleriyle kapatacağını ifade ediyor. Tutanak burada. Bu noktaya gelmemizin nedeni, ta seçim öncesi biz onun hakkında iddialarda bulunduk.
Bu süreç nasıl meydana geldi?
Demirci'nin büyük skandalı diye. Sahte ikametgah, sahte diploma. Bunları sorguladık. Ben belgelerini de göstereyim. İşte diploması Amerikan Üniversitesi'nden alınmış. Biri Türkçe, biri İngilizce. Gördüğünüz gibi. İddiamız şu. Kendisi bundan önceki dönemlerde AK Parti il yönetimindeydi. Özel idarede. 2007 yılında, özür dilerim, 2004 yılında özel idaredeyken ilkokul mezunu. Bakın burada görüyorsunuz. Özel idarenin kendi faaliyet raporlarında. İl yönetimindeyken 2007 lise mezunu. Soruyorum, 2004'ten 2007 arası 6 yıl olması gerekmiyor mu? Bir ortaokul, bir lise. İlkokuldan direkt lise. Bunu da geçtik ve çok takılmıyoruz. En çok dikkatimizi çeken 2004'te ilkokul mezunu olan bir vatandaş üniversite diplomasının alınış tarihi 1999.
Yani ilk önce üniversiteyi bitiriyor, sonra ilkokulu, sonra ortaokul yok arada liseyi. Biz bu iddialarda bulunduk. Bunlara cevap bulamadık. Geliyoruz sahte ikametgah meselesine. Kartal'da oturuyor, Çayırova'da oturuyormuş gibi adres çıkartıyor. Burada oy kullandı. İşte seçmen listesindeki adresi. Süreç böyle başladı. İşte biz bunları yazınca, cevap bulamayınca zabıtalarla işte psikolojik baskı uygulamaya çalıştı bize. Biz yine aynı çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani yayın politikamızda. Sahte diploma adliyelik oldu. Saadet Partili ilçe başkanı Mehmet Saraç, evrakta sahtecilikten, yalan beyandan, dolandırıcılıktan mahkemeye verdiler. 2 gün önce Şevki Bey bir açıklama yapıyor. Ben mahkemeyi kazandım. Ercan Bey'in de haberi yok. İşte ben tazminat davası açıyorum. Kazandığım parayla da Fatih Caddesi'nde insanlara kavurma partisi düzenleyeceğim. Ya ben soruyorum, bir mahkeme açıldığında karşı tarafın mahkemeden haberi olmaz mı? Bir tebligat gelmez mi? Nasıl bir mahkeme? Bu çay ocağında mı hakim savcıyla bu kararı aldılar? Şaşırmış durumdayız. Yani hiçbir anlam veremiyorum bu yapılanlara. Her şey ortada. Ben kapatamayacağını iddia ediyorum. Bugün bekliyoruz. Saat 4'e kadar bize süre verdiler. Ben talepte de bulunmuyorum ruhsat için. Ben burada bir şey üretmiyorum. Devlete ben madem burada yasal değilim, benden çevre temizlik vergisini alıyor. Su parasını alıyor. Ben burada maliye kaydım var, elektrik, su, her türlü aboneliğim var. Çayırova'da hangi gazetenin abonesi var? Bu kentin en büyük sorunu iskan sorunu. İskan olmayan binaya ruhsat zaten veremiyorsun. Geleli 2 ay oldu. İlk yapacağı icraat bu muydu? Belediye binası yapıldığından beri ruhsatı yok. Çünkü iskan sorunu var. Bunu bundan önceki belediye başkanı almak için uğraşmış, 200 milyar masrafı var diye vazgeçmişler. Kendi oturduğu binanın ruhsatı yok. Bize ruhsat soruyor. Adam Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya çalışıyor. Hani geri adım atacağız mı? Hayır, kesinlikle. O böyle yaptıkça biz daha çok işin üzerine gideceğiz. Sonu ne olursa olsun, bedeli ne olursa olsun ödeyeceğiz. 2007'de devam eden mahkemesi, ben dosya numarasını vermek istemiyorum. Yanlış olur, devam eden bir mahkeme. 2007'de işte savcının ismi de belli. Belgede sahtecilik diye. Bu devam ediyor. Bu ilk değil. TCK'nın 207. maddesi der ki, evrakta sahteciliğin cezası 1 ile 3 yıl arası.
3 tane bizim gördüğümüz şu anda Kartal'da devam eden. Burada ikametgah 2, diploma 3. 3 tane gözüküyor. Nasıl kurtaracak bilmiyorum. Bu hakimler, yani ben mahkeme kazandım diyor. Nasıl bir karar verdiler? Nasıl oldu? Anlamış değil. Yani aklıma bir şey gelmiyor. Çok gerginim. Yani bir anlam veremiyorum. Hakikaten rahatsızım. Adam ne yaptığını bilmiyor ya. Enteresan olaylar uğraşıyor. Geleli 2 ay oldu. Çayırova'nın çok ciddi sorunları var. Bir an önce onların masaya yatırılması gerekiyor. 10.900 metrekare yerin gelir gelmez satışını istedi. Bir de zaten yatırım yapmayacağını beyan eden bir belediye başkanı 10.900 metrekare bir yerin neden acilen satılığa çıkartır? Buna da muhalif olduğumuz için biraz gerginliği de bu. Satamazsın dedik. Sen bir muhlis, bir tüccar mantığıyla niye hareket ediyorsun? Bir uğraş, bir çabala. Bir yıl olur, 2 yıl olur. Yani bir şeyleri çabalarsın, bir şey sarf edersin, uğraşırsın. Başaramazsın, satarsın. Yani gele gele bir şey satmanın bir anlam, bir mantığı yok. Buna da muhalif oldu. Sadece biz değil, bütün muhalefetin meclis üyeleri buna karşı çıktılar. Buradan da bir rahatsızlığı var. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani bir de durup gelişmeleri izleyeceğiz. Bakalım bugün ne yapacaklar. Ben bir şey yapacağını zannetmiyorum da. Arkadaş biraz özür dilerim ama ayakları yere basmıyor. Haddini aşmış.